Ülkemizi UEFA Avrupa Ligi'ne temsil eden Fenerbahçe ikinci tur ilk maçında Beyaz Rus ekibi Bate ile deplasmanda berabere kaldı. Dün akşam soğuk bir havada oynanan maçın başlarında Meireles kırmızı kart görmesiyle on kişi kalan Sarı Lacivertliler güçlü rakibine gol imkanı vermedi ve karşılaşma başladığı gibi sıfır sıfır beraberlikle tamamlandı. Fenerbahçe rövanş maçını yirmi bir Şubat tarihinde seyircisiz olarak Şükrü Saraçoğlu Stadı'nda oynayacak. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde Bate Borisov'la sıfır sıfır berabere kaldığı maçın ardından bir basın toplantısı düzenleyen teknik direktör Aykut Kocaman, Bate karşısında zorlu bir maç oynadıklarını söyledi. Kocaman, on kişiyle doksan dakika oynadıklarını ve çok ciddi efor sarf ettiklerini ve Bate ile ortak şansları olduğunu ifade etti. Bate'yi geçersek Avrupa ile çok ciddi düşünebiliriz ama futbol için erken konuşmak çok doğru değil. Öncelik turu geçmek dedi. Fenerbahçe, Spor Toto Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında pazar günü Trabzonspor'la yapacağı maç için Trabzon'a geldi. Havalimanındaki işlemlerin ardından polisin güvenlik önlemleri altında çıkan Sarı Lacivertli kafileyi basın mensupları ve birkaç taraftar karşıladı. Burada kendilerini bekleyen otobüslere binen Fenerbahçe kafilesi daha sonra otobüste maç gününe kadar kalacağı Rize'ye gitti. Ordu Spor Kulüp Başkanı Nedim Türkmen hafta sonu kendi evlerinde oynayacakları İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçının çok zor olacağını ve her puanın çok değerli olduğunu söyledi. Türkmen, deplasmanda maç kazanmak zorlaşıyor. Her puan çok değerli, onun için de belediye maçı diğer maçlar gibi çok önemli karşılaşma olacak. Konsantrasyonumuzu ve motivasyonumuzu üst seviyede tutup bu maçtan üç puan almak için elimizden gelen her şeyi yapacağız diye konuştu. Mersin İdman Yurdu Kulüp Başkanı Ali Kahramanlı, hafta sonu karşılaşacakları Gençler Birliği maçından puanlarla döneceklerini söyledi. Macit Özcan Spor Kompleksinde Gençler Birliği maçı hazırlıklarını sürdüren Kırmızı Lacivertli ekibi izleyen Kahramanlı burada yaptığı açıklamada, ikinci devrenin dört maçında beş puan almanın kolay olmadığını kaydetti. Spor Toto Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında Sanica Boru Elazığ Spor'la karşılaşacak olan Bursaspor hazırlıklarını Atatürk Stadı'nda sürdürdü. Teknik direktör Hikmet Karaman, defans ve orta saha oyuncularıyla ayrı ayrı görüşerek dikkatli olmaları konusunda uyardı. İlk on beş dakikası basına açık gerçekleştirilen antrenman yaklaşık iki saat sürdü. Topla çalışma yapan Yeşil Beyazların antrenmanın basına kapalı bölümünde Elazığ Spor maçının taktiğini çalıştığı öğrenildi. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Başkanı Profesör Doktor Uğur Erdener, güreş branşının olimpiyat programında tekrar yer alabilmesi için yapılacak çalışmalarda birinci derecede görevin güreş camiasında olduğunu söyledi. Başkan Uğur Erdener, olimpiyat oyunlarının değiştirilmeyecek yirmi beş branşının belirlendiğini kaydederek güreşin önünde iki şans olduğunu ifade etti. Erdener, güreşin Mayıs ayında Rusya'da yapılacak I O C toplantısında tekrar değerlendirilebileceğini sözlerine ekledi.